Bugün sizlerle beraber PKXD oynuyoruz. O zaman hemen geçelim. İlk öncelikle ben bunların hepsini buldum. Yavrularını beraber bulalım. Arıyorum. Bir tane gördüm. Bu arada ağlayan emojilerini görüp bulabilirsiniz. Hem ağlıyorlar hem kaçıyorlar arkadaşlar. Sakın havuza girme. Bak giremez. Bu arada arkadaşlar yine izlenme rekorlarımız devam ediyor. Uzun videolarla bir ara az daha izlenmeyen videolarım izlenmeye başlayacak artık bence bu saatten sonra. Arkadaşlar ben ikinciyi de hemen bir ara gidelim artık. Bu arada goril yavruları da çok tatlı değil mi? <clears throat> Bu arada sakın unutmayın böyle <clears throat> her zaman bugün de bizim 5 tane topluyoruz. 5 elmas geliyor. <clears throat> Bunun da müziklisi vardı, hatırlayanlar bilir. <clears throat> Sesimi sürekli düzelten. Nerede? Size bu ne? Tamam. Kesin evleri. Yani iki tanesi de. Bir tane iki tane aynen doğru bulmuşum. Şöyle gorilin. Son bir mesela biz yapınca yavru arıyoruz ya. Bir tane fark ettim. Söylemek istiyorum. Bu bir tane daha varmış. Arkadaşlar 5 tane yavru topluyoruz ve bunlarda 2 tane yavru oluyor. Ve sürpriz kutumuzdan ne çıkacak? Açalım. Hemen açıyoruz. Oha çok güzel. Kaç tane verdin? Kaç tane verdin? Oha 3 tane.
Bunları o zaman biz bunları şey yaparız sizlerle. Büyütürüz. Arkadaşlar bu arada ben elmas biriktiriyorum. O yüzden bayağı bir elmas biriktireceğim. Videoda yani biriktirmeye devam edeceğim. Hadi. Şarkı söyleyelim, çevirelim. Ya arkadaşlar. Ben neyi alacaktım? Burada param yetiyor. O zaman beraber alalım. Ne oluyor? Okul zili çalıyor arkadaşlar arkamızdan ama İnşallah duymuyorsunuz. Ayrıca duyuyorsunuz ama benim alacağım paketin arabası var. Bu arada ben mavi takımım ama yeşil arabasını alıyorum. Ya hayalim ne? 17 elmas aldım. Oha çok iyi. Arkadaşlar ben genelde takımlarımda arabam oldu yeni bir tane. Arkadaşlar ama tek sıkıntısı ben mavi takımı istiyordum. Neyse elmas biriktiririz yine mavi takımın arabasını alırız. O zaman şimdi ne yapalım arkadaşlar? Burada arkadaşlar bir şey unuttuk ya. Abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Ne yapalım? Okula gidelim. Okulu bayağı 54 kişi falan var okula. Yani bayağı altı indirmişler. Yoksa üçüncüydü okul. Arkadaşlar yeni arabayı test edelim ya. Kaç kişi sığıyor acaba? İlk önce benim burada en sevdiğim araba buydu. Ama şimdi keşke mavisi de olsaydı. Bir sevmediğim özellik şoförünün aynı. Kız yapalım bir.
Mavi takımlıyım. 4 kişi biniyor herhalde. Bir biraz gezelim mi? Hadi. Binmek ister misin? Binmek ister misin? Heh. Şöyle bir kişilik arkada da binme yeri var. Bayağı geniş bir arabaya. 4 kişi olabiliyor. Bakın böyle. Şöyle. Böyle. O. Düşürdüm insanları. Arkadaşlar o zaman puanlama yapalım mı? Puanlama yapalım. Okul testi yapalım. Hemen parka binelim şöyle. Bence PKX'de şöyle bir şey olmalı. Demeyelim. Ya çok az kişi var. Arkadaşlar bir dakika. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Bu arada hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bundan alalım. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Partiye gidelim.
Aa, partiye bakalım. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi Partiye gideceğiz. Orada video biraz sessiz oldu çünkü uzun zamandır konuşmuyorum.
Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar.